Hava da güzel olunca bir Eyüp'ü dolaşayım dedim bakayım. 50 sene evvelki Eyüp'le şimdiki arasında <clears throat> nasıl farklar, daha alıcı gözüyle bakayım dedim. Şöyle yürüdüm geldim. Emniyet Amirliği'nin o bir tarafında kaymakamlık diyor. Tabii orada kaymakamlık ilkokulda orası. Yine devam ediyor. Oradan döndüm. İskeleye doğru arıyorum tabii. O taraf, o yollar hiç yoktu. Yani şu sağ taraftaki Ali Beyköy'e giden o yollar yok. Oraları denizdi. Denizdi. Ve bizim şuradan binadan çıkan bir yol var, aşağı iniyor. Yani saptığınız zaman bu köşeyi yola giriyor. O yolda işte Emniyet Amirliğine çıkıyor. İşte Eyüp'ün bütün yolu ondan ibaret. Ana cadde oydu. O cadde Eyüp keresteciler hattı olarak eski külüstür otobüslerle çalışırdı. Eminönü'ne gitmezdi. Çünkü Eminönü'ne varmadan solda büyük keresteci dükkanları vardı. İstanbul'un büyük bütün kereste çarşısı orasıydı. Onun önünden kalkardı otobüsler. Eyüp'e gelirdi bu yolla. Tabii bu park mark yok. Feshane fabrikası o zaman Sümerbank'a bağlı. Onun önünden o yol geçerdi. O sağ taraftaki yolların hiçbirisi yok. Hiçbirisi yok onlar. O Eyüp'e giden, üstten giden yol da yok. Yani bütün Eyüp çarşısı keresteciler, şunun önünden geçen yol, Emniyet Amirliği, oradan Eyüp'e giden o küçük cadde, ana cadde oydu. O cadde yukarıya doğru yine devam ederdi, nalburlar falan, Rami'ye doğru giderdi. Eyüp bundan ibaretti. <laughs> İskeleye baktım, iskeleye bir yol vardı buradan derinlemesine, o iskeleye giderdi. İskelenin karşısında Sütlüce iskelesi gözüküyor. Onun sol tarafında şimdi kültür merkezi falan diye yapılan binalar. Orası İstanbul'un mezbaasıydı. İstanbul'un bütün hayvanları orada kesilirdi. Benim rahmetli küçük kardeşim Mustafa da bir süre orada çalışmıştı. Hatta orada üşüttü diye biliyorduk yani. Ve bize naklederdi işte haftanın belli günlerinde haham gelirmiş. O günkü etleri haham kesermiş. Ve İstanbul'un bütün Yahudi kasapları koşer etini oradan alırmış ve haham bütün o etleri mühürlermiş. Tabii bizim onların Kestiği eti yediğimiz helal olduğu için hahamın mühürlediği etleri bizim kasaplarda alıyorlarmış ama o gün etler haham tarafından mühürlenmedikçe çıkmazmış mezbaadan. Şimdi işte orası kültür merkezi olmuş. Sağ tarafta da Arçelik diye bir levha gözüküyor zaten. İşte Vehbi Koç'un da Arçelik fabrikası orasıydı.
Sütlüce'de hocam o da.
Evet, yani bütün Arçelik ne yapılıyorsa Arçelik üzerinden fabrika orasıydı. Başka fabrikası yoktu. Yani şimdiki o Gebze'deki fabrikalar falan yoktu o vakit. Arçelik fabrikası da burasıydı, sanayi. Dolayısıyla bütün bu Eyüp üzerinde fabrikalar hep vardı. Arçelik de o vakit oraya yanaşmıştı. Şimdi bakınca görüyorsunuz Haliç gidiyor, bitiyor bir yerde böyle. Oradan tabii sağa dönüyor sonra. Ali Bey köyüne doğru gidiyor. Eskiden orada Silahtarağa Elektrik Fabrikası vardı ve İstanbul'un elektriğini orası üretilirdi. İşte o mezbalardan çıkan artıklar da zaman zaman gider <laughs> santralın efendim şeylerini, dişlerini tıkardı, arıza yapardı elektrik. Efendim şimdi onları hatırladım. Tabii bu arada <clears throat> yine bugün devam edeceğim inşallah. Yine Kahta ile ilgili bir iki daha hatıra var. Ondan önce bir iki hatıra var. Sonra efendim doktora safhasını İstanbul ele alacağız biraz. Ondan sonra askerlik, ondan sonra Ayancık, Abana ve üniversiteye intikali inşallah <clears throat> gözden geçireceğiz. Burada şimdi Vefa ile ilgili bir hatıram var. Vefa'dan Yetişenler Derneği diye 1948 yılına ait, yani benim kaymakamlık sırasında bulunduğum vakit. Demek ki Vefa'dan Yetişenler Derneği'ni de kurmuşuz. O derneğin hatırasında ismi tarihe yad edilmesi gereken bir zat var. Meşhur Saim abimiz. Vefa Derneği'ni kuran, vefalılığı canlandıran, okulu adam eden bu vefalı Saim abidir. Böyle belirli şahıslar tarihe iz bırakmışlardır. Bu zat da böyle elinde çantası hep dolu. Anadolu Hisarı'nda oturur. Oradan Vefa'ya gelirdi. Ve Şirket-i Hayriye vapurlarıyla Anadolu Hisarı'na her gün gider, gelirdi. Tıpkı Burhan Felek'in Üsküdar'ı gibi. O da Anadolu Hisarı'nın sembolü idi. İşte Vefa'dan Yetişenler Derneği kurulmuş 48'de. Saim Turgut Aktansel 24 Ağustos 1948 Vefa Lisesi'ni Bitirenler Derneği kuruluşu 1947. Benim İstanbul'a geldiğimizde beraber kurduk onları.
İşte bana da bir yazı yazmış. Gösterdiğiniz kıymetli başarılarınıza karşılık Vefa Lisesi Bitirenler Derneği size bir hatıra vermeyi kararlaştırmış bulunduğundan 29 Eylül 48 Çarşamba günü saat 10'da yapılacak armağan tevdi töreninde bilhassa hazır bulunmanızı diye böyle bir hatıra düşmüşüz oraya. Yine bir başka yazıda Saim abi demiş ki, feyiz ve irfan ocağımız olan mektebimizin siz kıymetli hocalarıyla iftihar etmekteyiz. Bilhassa yeni haber aldığımız terfiniz bizleri son derece mütehassıs etmiştir. Tebriklerimizi ve muvaffakiyet dileklerimizin kabulünü rica ederiz falan diye şey etmiş. Efendim yine bir 29 Eylül'de Çarşamba günü saat 10'da Vefa Lisesi'nde derneğimiz tarafından tertip edilmiş olan Vefa Lisesi'ni birincilikle bitirenlere armağan tevzi töreninde hazır bulunmanızı rica ederiz Saim Turgut Bey diye. Bu bir Vefa Lisesi Müdürlüğü'nden de bir yazı yazılmış. Bu sonra.
Bundan affedersiniz hocam, Vefa Lisesi'ni birincilikle bitirdiğinizi anlamış oluyoruz.
Böylece efendim onu geçen hafta ben hani tefahür vesilesiyle şey etmedim de Vefa'yı, ortaokulu, ilkokulu, mülkiyeyi hep aynı şeylerle de işte o bir İftihar Lisesi kitabından bahsetmiştim. Oradaki bütün elemanlar hep aynı vaziyette ve sonra da Türkiye'nin kaderine hükmetmişler hepsi. Ben de var o listeyi gözden geçirdim. Zaten ülkedeki talebe arkadaşlar da aynı vaziyetteydi. Yani bir selektif eğitim söz konusu idi. Efendim, onun dışında mülkiye ile ilgili bir iki <laughs> hatıra yakaladım. Mülkiye'de İngilizce imtihan kağıdım <laughs> duruyor burada. <laughs> Ve o vakit önem veriyorlardı. Bize her gün İngilizce okuturlardı. İngilizce imtihanın kağıdını saklamışım. Ondan tabii daha önemlisi de iktisat imtihanı kağıdı da var. İktisat dersinden imtihana girmişiz. Fethi Çelikbaş hocamız ve sorulan sualler, birinci sınıf talebesi biz. Sorulan sualler ve cevaplar. Enteresan okudum, baktım. Bayağı böyle muntazam yazılmış. 3 sual. 1. Paranın iç kıymetine tesir eden sebepler hangileridir? 2. Bankaların aktif ve pasif muameleleri hangileridir? 3. Borsa nasıl bir pazardır diye.
Ve cevap yazmışız. <clears throat> Cevaplar. Paranın iki türlü kıymeti vardır. Paranın harici kıymeti, kambiyo kıymeti, paranın iç kıymeti. Paranın iç kıymetine tesir eden muhtelif amiller vardır. Bu amilleri belirtmek için muhtelif nazariyeler kurulmuştur. Evvela para kıymetine paranın miktarı tesir eder. Para miktarının paraya olan ihtiyaçtan fazla artması piyasadaki para ile mallar arasındaki tevazünü bozar. İfadeler de o zamanki. Piyasada normal bir zamanda muayyen bir para miktarına mukabil muayyen mal miktarı vardır. Eğer aradaki nispet bozulmaksızın ikisi de artarsa mesele yoktur. Fakat miktarın aynı kalıp para miktarının artması neticesinde arz ve talep kanununa göre paraya olan talep azalır, malların fiyatı artar, paranın kıymeti düşer. Bu görüşe dayanarak ve başka amiller nazar itibarı almayarak paranın miktarı teorisini kuranlar, para kıymeti para miktarı ile ters oranlıdır demişlerdir. Yani para miktarı 100'den 200'e çıkarsa para kıymeti de 100 olandan 50'ye iner demek istemişlerdir. Halbuki para miktarı para kıymetini tesir etmekle beraber diğer başka tesirler de vardır. Ve böyle para miktarı ile kıymeti arasında kat'i bir nispet kurulamaz <clears throat> demişiz. B. Paranın tedavül sürati de para kıymetine tesir eder. Paranın tedavül sürati paranın değiştirme, elden ele geçmesidir. Paranın tedavül sürati artınca, <clears throat> paranın artınca herkes parasını elinden çıkarıyor demektir. Bu halde aynı malları olan rağbet artmış demektir. Bu halde para miktarının artması gibi bir tesir yapar. Yani paranın kıymeti düşer, eşya fiyatları artar, enflasyondaki gibi. İşte bu para miktarı, paranın tedavül sürati, vasati fiyat seviyesi, <clears throat> mallar üzerinde yapılan muamele miktarını nazar itibarı alarak Irving Fisher, Schumpeter ve Stuart para kıymetine dair bir takım formüller ortaya koymuşlardır. Bunlardan mada paranın kıymeti tesir eden, esas eden birçok görüşler vardı diye böyle baktım, fena değil yani demek dedim o zaman birinci sınıfta <laughs> bayağı efendim artık işte ben tabii iyiydim de yani <laughs> mülkiye o vakit biz tabii hukukla mukayese ederdik.
Herhalde 100 almışsınızdır hocam. 100 almışsınızdır bu kadar ya.
Kendimizi çok ileri görürdük. Yani yanlış da değilmiş <laughs> galiba.
Hocam peki bu imtihan sorusu nasıl kağıt size nasıl geldi tekrar?
Mezuniyetten sonra.
Mezuniyetten sonra mı?
Mezuniyetten sonra. Mezuniyetten sonra benim demek hatıra alışkanlığım orada da tesirini göstermiş.
Ben dikkat ettim hocam. <clears throat> İfade son derece düzgün. Fakat onun kadar yazı da düzgün.
Evet, ifadeler mühim tabii yani. Yazı da düzgün, ifade de düzgün yani ve birinci sınıf talebesi üniversitede.
Evet, yani bu bir sınav kağıdıdır.
Sınav kağıdı.
Hazırlık yoktur önceden ve bak dikkat ettim mesela çizmeler, silmeler vesaire yok.
Evet. İfade şey falan. Ben de onun için saklamışım zaten.
Evet.
Yani bir Nispet getiriyorum. 50 sene evvelki Mülkiye Mektebi'nin talebesinin seviyesiyle şimdiki seviyeyi mukayese edebiliriz hoca olarak. <clears throat> Efendim.
Mürekkep kalem kullanmışsınız. Kurşun kalem değil.
Evet. O zaman tabii yoktu. Mürekkep kalem kullanırdık, evet.
Evet.
Burada da kilolarımı tespit etmişim. 69'da 80 kilo, 74'te 80 kilo, 87'de 80 kilo.
Maşallah hocam.
Hocam kilolu musunuz?
Ha?
Kilonuz iyiymiş yani.
Evet, iyi. Ve Mülkiye'deyken de 74 kiloydum basket oynarken.
Hocam edepsizlik gibi alınmasa şimdi ne kadardı yani?
Şimdi yine 80.
Maşallah.
Şimdi yine 80.
Kor musunuz hocam?
Efendim. Şimdi hatıralar devam ediyor. Kaymakamlık kursundayken üniversite hukuk fakültesinde fark için müracaat edeceğim. Burada da işte fakültemizde fark imtihanlarına girmeniz için Siyasal Bilgiler Okulu diplomanızı ve onanmış örneğini göndermeniz gerekir demişler. Ankara Hukuk Fakültesi 2 Kasım 1949, yani ben kaymakamlık kursundayken. Bu arada yine bir tarihi hatıra, Lütfü Kırdar'ın davetiyeleri. O vakit Lütfü Kırdar İstanbul Valisi ve Belediye Reisi. 6 Ekim 1949 İstanbul'un Kurtuluş Yılı münasebetiyle Perşembe günü saat 20.30'da Sergi Sarayı'nda, o Sergi Sarayı'nda o yaptırmıştı zaten. Ordu şerefine verici akşam yemeğine teşriflerinizi Sayın Sabahattin Zaim'den rica eder diye. Bu da Silahtarağa Elektrik Fabrikası'nda yeniden tesis edilen 30.000 kilowattlık turbo jeneratör grubunun <laughs> resmi de var. 14 Mayıs 49 Cumartesi günü yapılacak açılış törenine. Bu da bir hatıra. Bu arada başka bir hatıra da var. O da şu, bendeniz Eyüp Kaymakam Vekilliğim sırasında çeşitli merasimler, toplantılar falan yapılır. Tıknaz, kısa boylu bir zat toplantılara devamlı gelirdi. Sonra öğrendik ki o Profesör Fahrettin Kerim Gökay'mış. Ve bana devamlı sualler sorardı. Çeşitli belediye işleri falan filan hakkında. Ben de taaccüp etmiştim. Ya böyle bir profesör bu kadar belediye işlerle ne diye <laughs> alakadar oluyor demek, çok entelektüel tecessüsü olan bir kişi diye. Meğer o kendini İstanbul Valiliğine, belediyesine hazırlıyormuş. Tabii sonra olunca hatıralar <laughs> Jetonu düşürdü. Yani o vakitten kendisini hazırlıyormuş demek.
Kaç sene sonra hocam belediye başkanı oldu?
200 sene sonra 52'lerde oldu. Demek ki oradan çıkan sonuç şu, hayatta başarılı olan insanlar kendilerine belli hedefler seçiyorlar ve kendilerini o hedefe daha zamanında hazırlamaya başlıyorlar. Yani işler sürpriz halinde olmuyor demek.
Evet, tesadüf, sürpriz.
Tesadüfi olmuyor. Evet. Bu da Profesör Doktor Fethi Çelikbaş. Bizim hem hocamızdı hem dekanımızdı. Sonra bakan oldu. Demek ben 48 yılında Fatih herhalde kaymakam muavinliği yaparken mülkiyenin imtihanları arz etmiştim. Çok sıkı oluyordu. Mühendis de mülkiyenin. Zaten iki okul imtihan yapardı. O imtihanlara bizi demek ki mubastır olarak çağırmışlar. Yardımcı yani imtihanda <clears throat> gözetmen olarak ve bana teşekkür mektubu yazmış. SBO Müdürü Profesör Fethi Çelikbaş, 28.10.1948. İstanbul'da Teknik Üniversitede yapılan okulumuz seçme imtihanlarında hazır bulunarak mezkür imtihanların sükunet ve intizam içinde cereyan etmesine kıymetli yardımlarda bulundunuz. Bu surette feyz aldığınız müesseseye karşı gösterdiğiniz yakın alaka ve bağlılık her türlü takdirin fevkindedir ve bizi cidden memnun ve mütehassıs etmiştir. Size okul adında teşekkür etmeyi bir borç sayar, meslek hayatınızda devamlı başarılar dilerim. Şimdi buradan çıkan sonuç da şu. Demek ki o zaman yapılan hizmetlerin nasıl takdir edildiğini gösteriyor. Bir dekan bir imtihanda gözetmenlik yapan, tabii resmi görevli değilim ben hariçten ama ne olursa olsun bir şahsa oturup böyle güzel bir mektup yazabiliyor. Şimdi mukayese edelim, böyle şeyler kaldı mı? Yok. Demek ki devlet olma geleneğimiz, bu Osmanlı'dan gelen işte bakiye. Devlet arşivleri nasıl Osmanlı'da her kuyuda muhafaza edilmişse, demek ki o Cumhuriyet'in ilk yılında da o devrin münevverleri devleti yönetirken böyle ciddiyetle meseleleri ele almışlar.
Adetleri devam.
Bugün zannediyorum Türkiye'de yıpranan, kaybolan demeyelim, zedelenen en mühim şey de devlet geleneğinin zayıflaması oldu galiba. Hani devleti küçültelim küçültelim derken devletin özünü tahrip ettik galiba.
Hocam ben eğer akışı bozmazsam bir şey sormak istiyorum.
Lütfen.
Bu belgelerin tamamı 1947-48 yıllarına ait. Ve bugün bizim kendi günlük hayatımızı yaşarken son derece harcı alem kabul ettiğimiz şeyler, bir davetiye, bir teşekkür yazısı. Bugün çoğumuzun aklına bunları bir yerlerde biriktirmek gelmez bile. Size bu düşünce nereden geldi hocam?
İşte bilemiyorum yani ilkokuldan beri ben eşyalarımı hep muhafaza etmişimdir. İlkokul kitaplarım dahi durur hala. Atmamışımdır yani. Atma huyum yoktur, hep muhafaza etmişimdir. Bu artık bir tutuculuk mudur? Bir muhafazakarlık mıdır? Bir tarihe olan bağlılık mıdır? Nasıl tefsir edecek ederim yani. Ben de şimdi kendimi tabii hani tahlil etmiş değilim bugüne kadar ama vaka bunu gösteriyor. Yani çocukluğumdan bu yana işte bütün evraklar hepsi efendim satın aldığım radyonun makbuzlarına kadar <laughs> muhafaza etmişim ama tabii o şimdi tarihçiler için güzel bir şey ortaya çıkartıyor. Ben Kahta'ya giderken radyo satın almıştım ve çarşı kapıda Osman Güzel elektrik müesseseleri diyor, radyo müesseseleri İstanbul'un en önemli, en büyük müessesesiydi o vakit. Çarşı Kapı Şubesi diyor. Ve taksitle, o vakit taksit pek yoktu. Çünkü ben gidiyorum Kahta'ya kaymakam. Bana taksitle radyo veriyor. Ben oradan sonra 30'ar milyon devamlı ödemişim onu kaymakamlık sırasında.
Posta havalesiyle mi hocam?
Efendim?
Parayı posta havalesiyle mi gönderiyordunuz?
Evet, posta havalesi. Posta makbuzları duruyor. <laughs> Yani şimdi bunlar bir şey. Bir başka vesika. Herhalde tahmin ediyorum üniversiteye geçişimle ilgili olacak. Çünkü üniversiteye geçmek için Abana bahsini de arz edeceğim. Fakültede bir hayli merasim oldu. Kadroya tayin işi. Onları da arz ederim zamanı gelince. Fakat fakültede, üniversite mesela halloldu. Tayinim çıktı. Bu sefer vekaleten izin meselesi ortaya çıktı. Çünkü hizmeti mecburiyem var.
Evet.
Kör ölür, badem gözlü olur hikayesi. Vekalete bırakmama riski var. Bırakmazsa her şey, bütün emekler berhava olacak. Herhalde demek ben o vakit bir şeyler yazmışım. Ve bu da Sayın Bay Zaim Kaymakam efendim Kahta. Doğru. <clears throat> Telgrafınız ilgili makama sunulmuştur. Ya onunla ilgili olabilir yahut da Diyanet yoluyla cami ile ilgili olabilir. Telgrafınız ilgili makama sunulmuştur. Hepinize sevgiler. İmza Türkiye Büyük Millet Meclisi Reisi Refik Koraltan. Bir tarihi vesika işte size.
Kendi el yazısıyla yazmış.
Efendim?
Kendi el yazısıyla yazmış.
El yazısıyla, evet. Yani bunlar da işte bir bize ibret gösteriyor.
Hocam bir şey daha el yazısıyla yazmış.
8-3-51.
Evet, el yazısıyla yazmış olması bir sekreterya hizmetinin çok iyi yürümediğine mi delildir, yoksa kendisinin bilhassa el yazısıyla yazmak istemesine mi?
Onu artık siz tahlil edin. İkisi de olabilir. <clears throat> Çünkü bendeniz Amerika'ya gittiğim zaman Cornell Üniversitesi'nde iki şey dikkatimi çekmişti. Ve Türkiye'ye dönünce bunları yerine getirmeliyiz diye kendi kendimi şartlamıştım. Bunların birisi randevu sistemiydi. Randevusuz ziyaret etmeme. İkincisi de sekreterya sistemiydi. Biz Cornell'de salaş bu harpten müdevver barakalarda çalışıyorduk. Yani Industrial Relations School, Çalışma Ekonomi Sosyal Siyaset Fakültesi çinko barakalar içindeydi ama <clears throat> ayarlı ısıtma sistemi, kalorifer sistemi vardı. Odalar böyle şeyli, hani o prefabrik ses geçirmez yani tuğla beton değil, o tip.
Separatörlerle.
Evet, onlarla ayrılmış vaziyette. Fakat koridorlardan hiçbir hoca randevu almadan birbirinin odasına girmezdi. Kapılar hepsinin açıktı. Kapılar açık. Yani odaların kapıları açık. Onun için kimse gürültü etmiyor. Biliyor ki içeri çalışıyor birisi çünkü. Ve hocalar da bütün mesailerini 8-5 arası okulda yaparlardı, fakültede. Hatta ben Harvard'da o W. W. Rostow meşhur Economic Growth teorisi, onu ziyarete gittim. Yine aynı vaziyette. Odasının kapısı açıktı. Randevu tabii gitmiştim. Beni aldı falan. Ve gördüm ki o bütün çalışmalarını orada yapıyor. Şimdi Cornell'de de öyleydi. Ve sekreter vardı. Yani bizim o zaman 1955-56'da Profesör Windmiller ki buraya geldi sonra, onun işte odasında bana da bir masa koymuşlardı. Bir tarafta sekreter vardı. Sekreter yanında kim? O sene Ithaca Koleji'nden mezun olmuş. Aşağıda Ithaca'da bir kasaba vardı. Oradan liseyi bitirmiş. Liseyi bitirince hemen bunu sekreter aldılar oraya.
Ama kız 10 parmak daktilo yazıyor. O zaman tabii daha böyle şeyler yok. Televizyon yok, şu yok, bu yok. Efendim bilgisayar yok. 10 parmak yazıyor. Sekreterlik için gerekli şeyleri öğrenmiş. Belki tarih bilmiyor. <laughs> Belki biyoloji bilmiyor. Bitkilerin petallerini, potallerini ezberlememiş ama bunları biliyordu ve sekreterliğe girmişti. Ve sekreterlik terbiyesi almıştı. Bir gün dikkatimi çekiyordu. Her şeyi o vakitte böyle merakla inceliyorum toplumun hayatını. Bu kızcağız, genç kız herhalde 18 yaşında falan olması lazım, 17. Telefonda arkadaşıyla konuşurken, birisi telefon etti ona. Cevabını uydurdum. Dedi ki şu anda mesai saati içindeyim dedi. Lütfen dedi beni sonra dedi teneffüs zamanında dedi ara. Kapattı telefonu. Özel bir iş için mesai saatinde telefonla konuşmuyor kız. Ve o sekreterin önünde daktilosu dururdu. Daktilo pedalla çalışırdı. Dikkatimi çekmişti. 55-56.
Bunu ben <clears throat> ilk duyuyorum hocam.
Pedalla çalışırdı.
Pedalla çalışan daktilo.
Evet. Ve hocalar evden, teyp varmış demek o zaman, bütün konferanslarını, tebliğlerini, derslerini teype alırlar akşamdan. Getirip sabahleyin kızla sekretere verirlerdi. O da oraya oturur ve daktilo da sessiz çalışırdı. O Smith Corona sonra ben de almıştım bundan böyle. Sessiz böyle çalışır. Şimdi kız ayaklarıyla pedalı çalıştırır, teybi. Basar, teyp çalışır, kulaklar kulağında, önünde daktilosu ve onunla daktiloyu yazar, ayakla idare eder, elleriyle daktiloyu yazar, kulaklıklı, sessiz, hiç kimse gürültü yapmadan, kimseyi rahatsız etmeden bütün o ilmi mesailer tıkır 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 giderdi. Şimdi ben onu görünce, ya dedim bizim İstanbul'da İktisat Fakültesi'nde bizim mesaimizin daha büyük çoğunluğu fikri kısma değil, hamallık kısmına gidiyor. Çünkü o daktiloyu edebilmek bir belayı azim. Sekreter yok ki veresin. O zaman <laughs> işte yoktu. Versen de zaten doğru dürüst yapamaz. Ve biz kendi kendimize o işleri yapmaya uğraşırdık. Ben Mülkiye'de seminer, doktora semineri yapılabiliyordu 3. sınıfta. Seminerlerimi hatırladım. O vakit bana böyle hayatım boyunca bir kabus gibi binmişti. O iki tane paper hazırlamıştım. Biri turizm, biri asratika. Onların daktilo edilmesi. Daktilo da bilmiyorum böyle teker teker basa basa basa. Canım çıkmıştı böyle aylarca onları daktilo etmekten. Dolayısıyla Türkiye'de bu sekreter işi hallolmalı demiştim. Çünkü yine öyle hatırımda vardı. Bizde bakanların falan bile sekreteri yok diye düşünmüştüm. Belki o da doğru olabilir. Veyahut da gösterilen belki ihtimam, devlet bürokrasisinin işi olabilir.
diye düşünüyorum.
Herkes el yazısı mı yazardı hocam o zaman?
Efendim?
Herkes el yazısı olarak mı yazardı?
Yok, daktilo vardı tabii de. İşte demek ki telgraf böyle yazılmış yani. Ben de tabii şimdi hangi halet ruhu içinde bunu yazdığını bilmiyorum ama işte elimdeki vesika bu.